Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar P K X'de oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmasım beş. Ben elmasımı biriktirip yani aslında bir biriktirmeden şunu açabilirim ama canım istemiyor. Şimdi ilk öncelikle bu bu beşin hepsini tamamlayacağız. Ben ayrıca bunu ve bunu ve bunu ve bunu ve başka bir şey istemiyorum. Alt üstü eldiveni falan çıksın, onu da istiyorum. Aslında kafası çıktı. Kafası yok ama neyse. Bu arkadaşlar bunu alırsanız bunu bedavaya bedavaya üstüne biniyorsunuz ama on üç lira. Benim abini alacağınızı sanmıyorum ama açıyoruz arkadaşlar ve ne çıkıyor? Şu bir elmas. Allah, yanlış yere tıkladık. Şimdi arkadaşlar tekrardan bu e, neymiş? İndirimde beş lira olan arkadaşlar. beş lira indirimdeymiş yani. Hmm, bu bitmesine kalan süre diyor bir dakika diyor ama ben yine de süremizi açamadım.
Kısa gelir mi arkadaş? Deneyelim gel.
Ya arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar şu anda tekrardan açıyoruz. İki tanecik kaldı. Ben bunu aslında almayı düşünüyorum ama annem şu anda parası yok ve hasta yani.
Bir şey söyleyeceğim, sus be.
Evet arkadaşlar şu anda bu bitti süresi. Şimdi çıkıyor.
Onun tokası da burada.
Allah. Sihirli açtım arkadaşlar. Elime dokunmadım ama şöyle yaptım. Ha, şöyle böyle yaptım, açtım. La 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 la. on iki dakika on iki saat. Oo, daha çok var arkadaşlar. Evet. Heh. Piu. Ya gene para çıktı ya Rabbim, hiç eşya çıkmıyor mu? Salalala. Şu an dokundum. Ya kek çıktı. Bu ne? Kek var mı? Arkadaşlar şuna bakın ya. Şans bilgileri diyorum.
Para çok fazla. Bir elmas az ama nasıl çıkıyor bilmiyorum. Neyse. Hani bayağı bir tesadüf de olabilir, bilmiyorum. <clears throat> Şimdi reklam harcayacağım. Evime eşya alacağım. Çünkü evimi güzelleştirmek istiyorum. Şu an aslında bir şey satın alabilirim ama alamam da. Çünkü abim satın alma yerini kapatmıştı. Ben unutkan ya. Arkadaşlar ben şimdi satın almayı deneyeceğim. Bekleyin. Oyundan çıkıp tekrar girdim çünkü ödeme başarılı oldu. Demek ki abimin parası varmış. <laughs> Aslında çok ucuz bir şey alabilirim. Ama bunu abim çok kızar. Çünkü abim şu anda hasta ve bana sinirli olur. Ve döver. Aslında iyileşince döver. İyileşmesine yıllar dermiş. Ucuz bir şey alacağım. Şimdi ucuz bir şey alacağım. Çok ucuz. Kimsenin düşünemeyeceği bir ucuzluk bir şey alacağım. Ne alacağım şimdi size göstereceğim. yüz beş elmaslı mı alsam? O da çok ucuz ya. Ama what? Ha, vermiş ya lan bu bana. Abi çok özür dilerim. Oyun bug'a girdi. Ana. Arkadaşlar abimin parası gitti. <laughs> Oha çok iyi. İki tane kostümcüğüm oldu. Bunu kaydedeceğiz. Hangisini kaydedelim? Buna. İnşallah abime verir. Dur. Oha çok iyi uçuyor. Ben şöyle fotoğraf çekeceğim. Çok yüksek. O kadar da çok abartmayalım. Bir tanecik şey aldık zaten. O da birazcık çok pahalıydı ama neyse. Uçup durmasan. Peti koyacağım. Çünkü şu an pette işim yok. Bu ne biçim çekiyor lan? Neyse şöyle bir çekelim.
İnşallah almaz. İnşallah. Şu an büyük ihtimal videodan sonra beni döver ama neyse. Ya da dövemez hasta şu an. Ona burası açılmış. İyi, gir gir gir. Orası nereye açıldı lan? Ben niye haberim? İstiyorum, istiyorum. Beni neden almıyorsun? Hı. Daha mini oyun yok. Bir sürü mini oyun geldi. Allah be. Hı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ama ben hareket edemiyorum. Neyse sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kostümü sevdiyseniz ben şöyle bir tane daha. Şunu giyeyim. Ya bir çekilir misin abi? Hesabım gitti. Hı. Tekrar gireceğiz. Hesabım yine mi gitti? Oyun bug'a mı girdi? Ne oldu? Neyse hadi girelim. Umarım hesabım çalınmamıştır. Çünkü on beş lira boşuna gitti. Aslında bu hesabı iki tane şey almış oldum. Evet şu anda bekliyorum. Yay. Heh, çalınmamış. İyi, alttaki şeyler değişiyor. Hı. Yoruldum. Ablamın hastalık geçti. Hı. Tamam. kırk elmasım bile yok.
Şimdi size diğer kostüm göstereceğim. Çıkıyoruz. Artık oyun bug'a girmesin. Bu da aynısı. Sadece uçan kısım. Şöyle arkadan giriliyor mu? Girilmiyormuş. Yok, almayacağım. Ne oluyor lan? Ay, geliyor sandım. Arkadaşlar bay bay.